İyi günler arkadaşlar. Analitik geometri dersimizin 7. videosuyla birlikteyiz. Bu dersimizde doğrunun analitiğinde bir doğrunun denklemini nasıl yazacağımızı öğreneceğiz arkadaşlar. Öncelikli olarak eğimi ve bir noktası bilinen doğrunun denklemi nasıl yazılır onu öğrenelim. Düzlemde herhangi bir doğrunun üzerinde eğer bir nokta verilmişse bir de o doğrunun eğimini biliyorsak arkadaşlar biz bu denklemi yazabiliyoruz. Nokta x1 y1 noktası, eğimi de tabii ki m harfi olarak alacak olursak denklemi y eksi y1 eşittir eğim çarpı x eksi x1 noktasını kullanarak elde edebiliyoruz. Bu bağıntı bizim için önemli arkadaşlar. İleride de kullanacağımız bir bağıntı olacak. Unutmayalım bunu. Bunu örneklendirelim. Hatta yazmadan önce denklemimizin ne olduğunu hatırlayalım. Dedim ki eğer eğim ve nokta belli ise y eksi y1 eğim çarpı x eksi x1 şeklinde olacağını unutmayalım. Şimdi A eksi 3'e 2 noktasından geçen ve eğimi 4 olan doğrunun denklemini yazar mısınız dediler. Yazarız. Y eksi y1 yani kaç? 2 alacağız arkadaşlar ordinat. Eşittir eğim. Eğimi buradan 4 olarak biliyoruz. Ve x eksi x1 apsisimiz nedir? Eksi 3'tür. Bakın dikkat edin, eksi 3'tür dedik ama iki tane eksi var. Y eksi 2 eşittir 4 parantezinde x artı 3'e dönüşmüştür. Y eksi 2 eşittir 4x artı 12 dağıttık. Y eşittir 4x artı karşıya attım arkadaşlar 14 ifadesini elde ettim. Bu şekilde de bırakabiliriz. Tabii ki kitaplarda değişik yöntemlerle hepsini bir arada tutan yerler de göreceksiniz. Y eksi 4x eksi 14 eşittir 0 şeklinde de bu denklemi yazabilirsiniz. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bir başka örneğimizde A 3'e eksi 1 noktasından geçen x ekseniyle pozitif yönde 60 derecelik açı oluşturan doğrunun denklemi nedir demiş. Arkadaşlar 60 derecelik açı oluşturması bizim için ne anlama geliyordu? Bizim için eğim demekti bu. Tanjant 60'a bakacaktık ki bu bizim eğimimiz olacak. Tanjant 60 neydi? Kök 3 idi. O zaman bizim eğimimiz belli, kök 3.
Peki noktamız belli mi? Belli. O zaman uygulayacağım sistemi artık anladık. Y eksi y1 eğim çarpı x eksi x1 denklemiyle oluşturalım. Y eksi ordinatımız eksi 1 arkadaşlar. Eşittir eğimimiz kök 3. Parantezinde de x eksi apsisimiz neydi? 3'tü. Bu şekilde yazarız. Y artı 1'e dönüşür. Dağıtırsak kök 3x eksi 3 kök 3 olur. Yani şu şekilde bırakabiliriz. Y eşittir kök 3x eksi 3 kök 3. 1'i de bu tarafa aldığım için eksi 1 olarak denklemi yazmış oluyoruz arkadaşlar. Bir başka örneğimize geçecek olursak, bir düzlemde doğruda A eksi kök 3'e eksi 2 noktası verilmiş. Doğrunun pozitif x ekseniyle yaptığı açı değil de diğer tarafı olan 60 derece verilmiş. Buna göre doğrunun denklemini yazar mısın denmiş. Şimdi doğrunun denklemini yazacağız ama nokta elimde var mı? Var. Nokta var, eğim yok. Eğimi nereden bulacağım? 60 dereceden. Yalnız bu 60 dereceye mi bakardık? 120 dereceye mi bakardık? Bu soru işaretini hatırlarsınız. Pozitif x ekseniyle yaptığı açıya bakmam lazımdı. O zaman tanjant 120 bana eğimi verecekti. Tanjant 120 eksi tanjant 60'a eşit olduğundan eksi kök 3 bizim eğimimiz olmuştur. Peki gelelim denklemimize. Neydi? Y eksi y1 eğim çarpı x eksi x1. Her zaman yazıyoruz ki hemen aklımızda kalsın. Y ordinatımız eksi 2 eşittir eğim eksi kök 3. Apsis x eksi şuradan alıyoruz eksi kök 3. İki tane eksi kök 3 olacak arkadaşlar. Ona göre yorumumuzu yapalım. Yani y artı 2 eşittir eksi kök 3x oldu burası. Bakın burası artı kök 3. Artı kök 3 ile eksi kök 3'ü çarparsak eksi 3 olacağını görürüz değil mi? Bakın artı kök 3 ile eksi kök 3 eksi 3 yaptı. Denklemi tam olarak yazalım. Kök 3x 2'yi de karşıya alıyorum arkadaşlar. Eksi 3 eksi 2 oluyor. Eksi 5 elde edilir. Bu şekilde basitçe denklemimizi elde etmiş oluyoruz. Denklem yazmada arkadaşlar bir yöntem daha var. Tabii ki yöntem derken eğer iki noktası belli ise o doğru denklemini nasıl yazacağımızı öğreneceğiz şimdi. Normalde A ve B gibi iki noktadan geçen doğrunun denklemi az önce öğrendiğimiz y eksi y1 eşittir eğim çarpı x eksi x1 formülüyle yazılabilir. Eğimi nereden bulacaktım? Eğimi ordinatlar farkı bölü apsisler farkıyla bulabiliyordum. Bakın bunu da alıp Eğer y eğim de y yerine şurada yazarsam y eksi y1 eğim çarpı x eksi 1 bağıntısına farklı bir boyut kazandırmış olacağım. Şunu arkadaşlar bu paydaya geçirirsem, bunu da paya getirirsem bakın y eksi y1 bölü y1 eksi y2 eşittir x eksi x1 bölü x1 eksi x2 bağıntısı oluşur. Şimdi bu denklem bazı kitaplarda yer alır, bazı kitaplarda yer almaz. Çünkü genel olarak artık işi daha kolay çözmenin yolu her zaman tercih edilmektedir. Biz de sorularımızı eğer iki nokta belliyse şu denklemle değil de daha pratik biçimde çözebileceğiz. Ama böyle bir denklemin varlığından haberdar olmanızı istedim. Peki ikinci yöntem olarak ne uygulayacağız? Arkadaşlar aslında işimiz çok basit. Bizim denklem yazma formülümüzü az önce öğrendik. Peki iki noktada vermişlerse biz neye de sahibiz aslında? Eğime de sahibiz. Eğer iki nokta varsa eğimi buluruz. Eğim belli ise nokta da elimizde varsa y eksi y1 eşittir eğim çarpı x eksi x1'i elde ederiz. Oradan da sonuca gidebiliriz. Mesela örneğimize bakalım. 2 ile eksi 3 noktası ve 4'e 0 noktalarından geçen doğrunun denklemini sordum. Şimdi denklem için neye ihtiyacım vardı? Eğime ihtiyacım vardı. Eğim neydi? Ordinatlar farkı. Mesela 0 eksi eksi 3 bölü 4 eksi 2'den oluşturabilirim. Ne geldi? Bakın 3 bölü 2 geldi. Şimdi benim artık eğimim var. Peki nasıl yazıyorduk denklemimizi arkadaşlar? Y eksi y1 eğim çarpı x eksi x1 şeklinde denklemimizi yazacaktık. Eğim var mı? Var. Nokta var mı? Var. Şimdi dikkatinizi çekerse nokta bu sefer iki tane var. Peki hangisini kullanacağım sorusunu kendinize bir sorarsınız. Ben şimdi A'yı tercih ediyorum. A 2'ye eksi 3 ile eğim olarak da 3 bölü 2'yi kullanalım. Şimdi bu ikisinden bir denklem yazalım. Ne olduğunu bir görelim. Y eksi neydi? Ordinat eksi 3. Hemen buraya artık artı 3 yaptım. Eşittir eğim çarpı eğim 3 bölü 2 x eksi 2 arkadaşlar. Bunu yazdık. İçler dışlar çarpımı yaparız. 2y artı 6 eşittir. Bu 3'ü de içeriye dağıtıyorum. 3x eksi 6 oluyor. 2y eşittir 6'yı karşıya atalım. 3x eksi 12 şeklinde bir denklem elde ediyorum. İstersem hepsini bir tarafta da toplayabilirdim. Bakın ne tercih ettim? A noktasını tercih ederek bir denklem yazdım.
Peki siz ne diyebilirdiniz? Sorular şimdi kafamızda canlandı. Hocam B 4'e 0'ı kullansaydık, eğim de zaten 3 bölü 2, bunu yapsaydık ne olurdu? Sorusu gündeme gelir. Hemen uyguluyoruz. Y eksi ordinat 0 eşittir eğim 3 bölü 2 çarpı x eksi apsis 4. İçler dışlar çarpımınızı yapalım. 2 kere y'den 2'ye 0'ı zaten eledik. 3'ü içeriye dağıtıyorum arkadaşlar. Bakın ne oldu? 3x eksi 12. Hemen yan tarafı kontrol ettiğinizde bir gördünüz ki aynı sonuç. Ne demekmiş? Aynı doğru üzerinden geçtiğine göre herhangi bir noktayı kullanmamız yeterliydi arkadaşlar. Yeter ki eğimi bilelim, noktayı bilelim. Bakın noktanın fark etmediğini vurgulayalım tekrar, bunu unutmayalım. Şimdi bir başka örneğimizde A, B, C noktalarının ne olduğunu söylemişiz. Doğrusal olduğunu söylemişiz. Buna göre denklemi yazınız ve A'yı bulunuz şeklinde bir sorumuz var. Arkadaşlar bir notumuz olmalı. Eğer düzlemde A, B ve C noktaları doğrusal ise bu ne demek olur? Aynı doğru üzerindelerse, aynı doğru üzerinde demek bir tane doğru var. Bir tane doğru demek sadece arkadaşlar bir tane eğim vardır demektir. Yani bu doğrunun eğimi hiçbir zaman ne yapmıyor? Değişmiyor. Peki bu benim için nasıl bir anlam ifade eder? Bu eksi 1'e 2 noktasıydı. B 3'e 5 noktasıydı. C de A'ya 8 noktasıydı. Şimdi ben bu soruda eğimi bulmaya çalışacağım. Şu ikisiyle eğim bulabilir miyim sorusunu sorsak evet bulabiliriz. Peki şu ikisiyle eğim bulabilir miyiz? Evet aslında bulabiliriz ama bilinmeyenimiz var. İşte onu orada bulacağız arkadaşlar. Sonuçta bu doğrunun bir tane eğimi olduğu için eğim değişmiyor. Bu ikisinden bulacağım eğimle bu ikisinden bulacağım eğim aynıdır. Hemen bu ikisinden eğimi bulalım. Bakın 5'ten 2'yi çıkarıyorum. Bölü 3'ten de eksi 1 çıkarıyorum. Hesaplayalım. 3 bölü 4 elde ettim. Şimdi bu eğim bizim doğrunun eğimidir. Artık net. Ama dediğim gibi şu ikisinden de yani B ve C noktalarından da eğim bulabilirim. Onu da yapalım. 8'den ne yapıyordum? 5'i çıkartıyordum. A'dan da 3'ü çıkartıyordum. Ne yaptı? 3 bölü A eksi 3. Arkadaşlar bu da eğim. Ama bu da eğim. Ne demek olduğunu anladınız. 3 bölü 4'ün neye eşit olması gerekir? 3 bölü A eksi 3'e eşit olması gerekir. A eksi 3 4'tür. Böylece A noktasını bulmuş oluyorum. Bakın ne kadar rahat oldu.
Peki ne istemişti? Denklemi istemişti. Denklem için çok yöntemimiz oldu bu sefer. Eğim var mı elimde? Evet, eğim var. Eğim 3 bölü 4. Peki nokta olarak hangisini kullanmalıyım? Az önce gördüğünüz istediğimizi kullanabiliriz. Tercih olarak B noktasını kullanalım. B noktası 3'e 5 ve eğim de 3 bölü 4'tü. Nasıldı denklemimiz? Y eksi y1 yani ordinat eşittir. Eğim olarak 3 bölü 4 çarpı x eksi apsis yani 3. 4'ü içler dışlarla gönderelim. 4y eksi 20 3x eksi 9 deriz. Düzeltmeye gerek yok. 3x 20'yi karşıya attım. Artı 11 olarak bıraksak yeter arkadaşlar. Şimdi bir başka örneğimize bakacak olursak A, B, C noktaları gene doğrusal olduğunu ifade etmişiz. Yalnız bu sefer B ile ilgili hiçbir bilgi yok. Olduğuna göre OB uzunluğu kaç birimdir şeklinde bir sorumuz var. Arkadaşlar B ile ilgili hiçbir bilgi yok dedim ama bakın bu noktalar doğrusal olduğunu söylediğine göre B ile ilgili mutlaka bir bilgimiz olmalı. B noktası tam olarak y ekseninin üzerinde olduğu için biliyorsunuz ki y ekseninin üzerindeki bir noktanın apsisi ne olurdu? 0 olurdu. Çünkü buradan anlıyoruz. Ama ordinatını bilmiyorum. Ordinatını bilmediğim için onu mesela M harfi olarak alayım. O zaman B noktası 0'a M olarak karşıma çıkar. Peki ne oldu? Doğrusal olduğu için bu doğrunun eğimi bir tane miydi? Evet, bir taneydi. O zaman az önceki soru gibi eğimi bulmaya çalışalım. Şimdi eğimi AC üzerinden bulmaya çalışalım arkadaşlar. AC doğrusu. Ne yaparız? 4'ten eksi 4'ü çıkartırım. Bakın 4 ile eksi 4'ü çıkarttım. 9'dan da eksi 3'ü çıkartıyorum. Ne oldu? 8 bölü 12 oldu değil mi? 4 ile sadeleştirirsem 2 bölü 3. Biz eğimi bulduk arkadaşlar. Eğim bu. Peki biz aynı zamanda eğim için mesela şu B ile C'yi de kullanarak eğim bulabilir miyim? Bulabilirim. Yapalım. O zaman 4'ten de m'i çıkartsam, 4'ten de m'i çıkartsam, 9'dan da 0'ı çıkartsam, o zaman bu da bana eğimi verecek. Aynı zamanda biliyoruz artık eğimin kaç olduğunu, 2 bölü 3 olduğunu. Yani 4 eksi m bölü 9 eşittir 2 bölü 3 elde ettik. 9 ile 3'ü sadeleştirdim 3. 4 eksi m eşittir 3 kere 2'den 6 ve m'i arkadaşlar ne buluyorum? Eksi 2 buluyorum. Şimdi M noktası yani B noktasının ordinatı olan M eksi 2 çıktığına göre demek ki burası 0'a eksi 2 noktası. Tabii ki uzunluk olduğu için uzunluk soruyor. OB'de kaç olacaktır arkadaşlar? 2 birim olacaktır. Bunu da buradan net bir şekilde görebildik.
Şimdi şöyle bir örneğimize geçelim. A ve B noktalarından geçen doğru x ekseni ile pozitif yönde 135 derecelik açı yapıyorsa A artı B nedir şeklinde bir sorumuz var. Şimdi x ekseni ile pozitif yönde 135 derecelik açı yapmasını hatırlarsanız tanjant 135'ten bana eğimi verecekti. Bu eksi tanjant 45'e eşitti. Bura 1 olduğuna göre biz zaten doğrunun eğimini biliyoruz. Eksi 1. Peki iki noktadan doğrunun eğimini nasıl buluyorduk? Hatırlayalım. 5'ten A'yı çıkartırsam eğimi verecek bana. Eksi B'den de neyi çıkaralım? Eksi 2'yi çıkaralım. Yani bu 5 eksi A bölü eksi B artı 2 oldu. Peki bu eğim mi? Evet eğim. Yani neye eşit? Eksi 1'e. Şimdi içler dışlar çarpımızı yaparsak. Eksi 5 eksi A eşittir. Artı B eksi 2 elde ederim. Bakın cevap geliyor. Karşıya attım 5 artı 2'den 7 eşittir. Karşıya attım A artı B. Böylece A artı B direkt cevap olarak önüme geldi. A artı B kaçmış? Buradan A artı B'nin 7 olduğunu görmüş olduk arkadaşlar. Bir başka soruya bakacak olursak A ve B noktalarından geçen doğru ile aynı eğime sahip olup da C noktasından geçen doğrunun denklemini yazar mısın demiş. Yani düşünün şöyle. A ve B noktalarından geçen doğrunun eğimini bulmamı istiyor. Bu eğim başka bir yerde C noktasından geçen doğrunun eğimiyle aynı olacakmış. Şimdi biz AB'nin eğimini bulmaya çalışalım. Neydi eğim? Ordinatlar farkı. Eksi 2'den 3'ü çıkardık. 4'ten de 2'yi çıkardık. Ne yaptı? Eksi 5 bölü 2 çıktı. Yani eğimimiz bu arkadaşlar. Aynı eğime sahip olduğu için aşağıdaki doğrunun da eğimi eksi 5 bölü 2 alınır. Nokta zaten kaç olarak? Eksi 3'e eksi 1 olarak verilmiş. Bu ne demek oldu? Bizim için çok kolay oldu. Eğimi ve bir noktası bilinen doğrunun denklemiyle soruyu bitirebileceğiz. Y eksi ordinat eksi 1 eşittir eğim çarpı x eksi apsis arkadaşlar. Yani y artı 1 eksi 5 bölü 2 çarpı x artı 3 oldu. İçler dışlar çarpımını yaparsak 2y artı 2 eşittir eksi 5x eksi 15 olur. Toparlayalım. 2y bunu da aldım karşıya artı 5x bunu da aldık bu tarafa artı 17. İstediğimiz gibi düzenleyebilirdik. Bunda bir sakınca yoktu. Artı 17 eşittir 0 bulduk. Doğru denklemimizi yazmış ve sonuca gitmiş olduk arkadaşlar.
Videomuzun da sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.